Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde şu yeşil çerçeveli görmüş olduğumuz ahkam belgesini okuyacağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyin diyerek, beğenin diyerek dersimize başlıyorum arkadaşlar. Rakka valisine Suruç ve o gün söylemiştim derste, neredeyse ben burayı Berveçhi şeklinde okuyordum. Allah'tan sonradan uyandık. O yüzden Osmanlıca gerçekten biraz da uyanık olmayı gerektiriyor arkadaşlar. Rakka valisine, Suruç ve kadılarına hüküm ki dergah-ı muallam gediklülerinden Ahmet Zide Mecduhu Nun duayı da yaptık. Birecik ve Ruha sancaklarında Suruç ve gayri nahiyelerde D'yi ne kadar güzel yapmış ya Rabbim. Hal ya da nal, artık bunu bilemiyorum. Hal ferah namı kariye ve gayriden 81.274 akçe mutasarrıf olduğu zeameti mülhakatından Suruç nahiyesine tabi pare pare-i, bir önceki belgenin benzeri arkadaşlar bu. Pare pare-i vustani namı diğer Karaviren, Karaviran ya da Karaveren, Karaviran daha uygun. Namı diğer Karaviran. Der nezdi kariye i, şurası tamlama olduğunu göstermek için böyle yapmış. Kariye i Halil kapusu. Nam mezraaya cemaat-ı Gökçe Öyük mukataasının iştiraken malikane mutasarrıflarından. Demek ki ortak olunca birden fazla neyi var arkadaşlar? Mutasarrıfı var. O mutasarrıflardan biri kim? Hasan. Nam kimesne hilafı defteri Hakani. Hilafı, F'ye bakar mısınız? F'yi nasıl yapmış? Defteri Hakani. Yani defteri Hakani'ye aykırı bir şekilde müdahaleden hali olmadığı cihetten sen ki, şimdi adamın ünvanını söyleyecek. Sen ki veziri müşarun ileysin.
İleyhsin marifetin ve marifeti şerle tarafeyn, iki taraf yani, mahalli nizaın üzerine mürafaa, mahkeme yapma yani, ve mezraa-i, şurası arkadaşlar tamlama için i olduğunu belirtiyor. Ve mezrai merkume kangı taraftan zapt olunmak iktiza, kangı taraftan zapt olunmak iktiza eylediği sabit ve hücceti şer'iyye olunduktan sonra ve hücceti şer'iyye olunduktan sonra malikane mutasarrıfı merkum Hasan'ın fuzuli zapt eylediği mahsul zeamete ba'de sübut. Ba'de es-sübut, el sübut nasıl okuyoruz? Ba'de sübut. Yani ne demek ba'de sübut arkadaşlar? Yani adamın mahsulüne birisi işlemişse, bu da kesinlikle ispat edilmişse, ba'de sübut ne olacak bu? Kendisinden red, geri alma yani arkadaşlar. Ve tahsil olunmak babında bundan akdem sadır olan emri ali mahalline ba'del vusul, yani oraya ulaştıktan sonra gediklü muma ileyhin ol tarafta vekili ve subaşısı olan kimesne ile mukataa-i merkumenin malikane mutasarrıfı mezbur Hasan Mürafaa ittirilmek, ettirilmek yani. Mürafaa ittirilmek. Murat olundukta, benim ismim. Normalde R'den sonra elif bir bitişmez ama bitişmiş. Murat olundukta Mezkür Hasan'ın asitane-i saadetime ihzar. Zaten asitane-i saadeti gördüğümüzde ihzar aklımıza gelsin arkadaşlar. İhzari için sadır olan, her zaman diyorum bu olan kelimesi ne kadar muhteşem yazılıyor. Olan, Allah'ım ya Rabbim, muhteşem. Olan, olan. Gerçekten çok güzel. Sadır olan emri alinin vürudu esnasına müsadefe, rastlamak yani, eylediği cihetten asitane-i saadete, asitane-i, şurası i arkadaşlar, saadete varit, yedimde olan, yedimde olan, olan, bakın olan, olan, muhteşem, iki tane olan, olan, muhteşem. Yedimde olan hücceti şer'iyye, adam şeddesini bile koymuş yahu şer'iyye derken, hücceti şer'iyye ve senedatım. Ne demek senedatım? Senenin çoğulu arkadaşlar. Senedatım ile Divan-ı Hümayun'da mürafaa olurum. Mürafaa olurum. Deyu gaybet edip kaçmış yani. Mevcut bulunmadığı, mevcud bulunmadığı cihetten mürafaaları, yargılanmaları yani. Bir türlü ya da bir türlü kabil olmayıp mezraa-i merkumenin 60 senesi Mahsulatı, 60 senesi mahsulatı mahallinde mevkufen, durdurulmuş yani burada duruyor bu mahsul. Hıfz olunmağla ber mucibi defter, muhtemelen Hakani gelecektir ondan sonra. Evet, ber mucibi defteri Hakani salifü zikr, yani zikri yukarıda geçen anlamında klişe bir ifade. Salifü zikr şurası arkadaşlar. Salifü zikr, yani yukarıda ne geçmiş bu salifü zikr? Tabii ki pare pare-i vustani mezrası. Ne mezrasıymış arkadaşlar? Pare pare-i vüstani mezrası. Pare pare-i vüstani mezrası. Zeameti mezburenin ve pare pare i, şu arkadaşlar tamlama olduğunu gösteriyor. Pare pare i tahtani karyesi dahi mukataa-i merkumenin kayıtlarına dahil olduklarından gayrı, kayıtlarına dahil olduklarından gayrı sinin, senenin çoğuludur arkadaşlar sinin. Sinin herhalde sinini kesireden, yani çok zamandan, çok senelerden anlamında sinini kesireden berü yeri hara ve yeri mamur olmağın, biri harap ve yeri sanki bir gibi geldi ama tarafeyn, lütfen yorum yazın buraya arkadaşlar, dakika saniye belirterek. Tarafeyn kariye-i mamure, imar edilmiş köy. Kendi, burayı silmiş arkadaşlar, kaydına dahil olan, yine olanla karşılaştık, muhteşem. Pare pare i, yine tamlama yapacağımızı gösteriyor. Pare pare i Tamlama yapacağımızı gösteriyor ama burada tamlama yok. Olmak iddiasıyla, burada bir cümle düşüklüğü var arkadaşlar. İddiasıyla nizadan hali olmamalarıyla, nizadan hali olmamalarıyla, nizadan hali olmamalarıyla, nizadan hali olmamalarıyla, olmamamalarıyla, bermuktezayı kanun, yani kanunun gereği olarak, bermuktezayı kanun, bermuktezayı kanun ve defter niza-ı mezkurun fasl ve burayı arkadaşlar ben çıkartamadım. Lütfen yorum yazın. <coughs> Elhamdülillah. Merkum Hasan'ın, bir Hasan'ımız vardı. Merkum Hasan'ın muvacehesine, yüzüne yani muhtaç olup ve mezbur Hasan dahi asitane-i saadetimde olmağla üzerine bir mübaşir tayin ve mahalline irsal demiş. Devamı var mı bilmiyorum arkadaşlar. Böylelikle bu ahkam belgesinin tamamını bitirdik. İnşallah bir sonraki derste başka bir ahkam belgesine geçeriz. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız.